Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. DMR Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bu videomuzda sponsorlu olarak Velvet projesini inceliyor olacağız. Velvet gelişmiş bir yapay zeka trade terminali arkadaşlar. Burada aktif olarak 100 binden fazla kullanıcısı ve 100 milyonun üzerinde bir on-chain hacminin olduğunu görüntüleyebiliyoruz. YZI Labs tarafından geliştirilmiş ve desteklenen, yatırımlanan bir proje olduğunu söyleyebiliriz. YZI Labs'in önceki ismi Binance Labs'ti. Yani Binance'in yeni çıkmış erken projeleri bulup bu projelere yatırım yaptığı bir aslında araştırma kurumu olarak düşünebilirsiniz. YZI Labs olarak 2025'in başında ismini değiştirdiler. Yani aslında Binance tarafından desteklenen ve yatırım yapan bir proje olduğunu söyleyebiliriz. Ve zaten şu anda güncel durumuna baktığımızda da anlık fiyatın 18 cent olduğunu görüyoruz. Piyasa değeri 33 milyon dolar ve son 24 saatte de yaklaşık 5 milyon dolarlık bir hacme sahip an itibariyle Binance, KuCoin, Bybit, Gate gibi dünyanın en büyük borsaları üzerinde listeli, Binance üzerinde de Perpetual tarafta alıp satabileceğiniz bir coin arkadaşlar. Zaten Binance destekli olduğunu söylemiştik. YZI Labs ismini daha sonradan değiştirmiş olsa da aslında Binance destekli bir proje olduğunu net bir şekilde söyleyebiliriz. Projenin şimdi tekrardan ana sayfasına gelelim. An itibariyle Base, Ethereum, BNB Chain ve Solana olmak üzere 4A üzerinde platformdan işlem yapabiliyorsunuz. Bildiğiniz bir merkeziyetsiz borsa gibi çalışıyor aslında. Cüzdanınızı bağlıyorsunuz ve cüzdanınızı bağladıktan sonra işlemlerinizi gerçekleştirebiliyorsunuz. Burada yeni çıkan düşük market cap'li projeler tabii ki büyük borsalarda listelenemiyor. Dolayısıyla bu tarz büyük yükseliş yaşayacak yeni çıkan projeleri bu tarz merkeziyetsiz borsalar üzerinden hızlı bir şekilde alıp satabiliyorsunuz. Zaten KYC doğrulamanıza gerek yok, hesap açmanıza gerek yok. Direkt MetaMask cüzdanınızı veya hangi cüzdanı kullanıyorsanız tak diyerek bağlayıp hemen işlem yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla burada merkezi borsalardaki gibi acaba buraya güvenebilecek miyim gibi bir durumda söz konusu olmuyor. Çünkü para yine sizin cüzdanınızda oluyor. Sadece işlem yapmak için burada merkeziyetsiz borsayı kullanmış oluyorsunuz. Tabii ki bunun yanında DeFi hizmetleri de sunuyorlar. DeFi hizmetleri üzerinden earn kısmından pasif getiri de yani elde edebiliyorsunuz. Böyle bir hizmetleri de yine diğer merkeziyetsiz borsalarda olduğu gibi söz konusu arkadaşlar. Portföy takibi yapabiliyorsunuz. Ayrıca portföyünüzü paylaşıp diğer yatırımcıların da diğer şahısların da sizin portföyünüze yatırım yapmasını ayrıca sağlayabiliyorsunuz. Yani sizin işlemlerinizi takip edebiliyorlar veya siz başkalarının işlemlerini dilerseniz takip edebiliyorsunuz. Ayrıca yapay zeka destekli olduğunu söylemiştik. Yapay zekayı platformun her alanında alım satım yapma kısmında dahil, analiz kısmında dahil kullanabiliyorsunuz. Bir coin'i veya token'ı alacaksınız. Onun analizini yaptırabiliyorsunuz veya Doğrudan alım satım işlemlerini yapay zeka ile sağlayabiliyorsunuz. YZI Labs tarafından, Binance Labs tarafından, doğrudan Binance tarafından desteklendiğini söyleyebiliriz. Onun dışında da yine venture capitallerin farklı farklı çeşit çeşit projeye yatırım yaptığını burada görebiliyoruz. Audit raporları bu tarz merkeziyetsiz borsalarda son derece önemli. Çünkü her ne kadar kendi cüzdanınız üzerinden işlem yapıyor olsanız da platformun güvenliğinin kesinlikle auditli olması, tescilli olması, denetlenmiş olması gerekiyor. Buradaki platformlar üzerinden, audit kurumları üzerinden de güvenlik koşullarını sağladıklarını ve geçtiklerini, raporu başarılı bir şekilde aldıklarını bize gösteriyorlar. Yine burada sitelerinin en alt kısmına geldiğinizde Nasdaq üzerinde, Yahoo Finance üzerinde, BNB Chain üzerinde, Cointelegraph üzerinde yayınlanmış bu proje hakkındaki reklamlar, makaleler bulunuyor. Bunları da yine okuyabilirsiniz. Herhangi bir sorunuz varsa da yine burada sıkça sorulan sorular bölümünde bununla ilgili detaylı bir bölüm hazırlamışlar. Güzel, temiz bir web siteleri var. Şimdi şöyle Trade Now diyerek platformu açalım arkadaşlar. Platformu açtığınızda bu şekilde bir ekran sizi karşılıyor olacak. Burada sağ üstten direkt cüzdanınızı bağlayabilirsiniz. Şu anda benim cüzdanım bağlı olduğu için tekrardan bağlamama gerek yok. Direkt trade ekranı zaten karşınıza çıkıyor. Turbo ve klasik olarak iki adet alım satım seçeneği var. Burada turbo ile kolaylıkla işte 1, 0.01, 0.5 gibi miktarları seçerek hemen alım yapabiliyorsunuz. Veya sat kısmına geldiğinizde şu an Base ağındayım. Şöyle BNB ağına geçelim. Ağlar arası da kolayca yine geçiş sağlayabiliyorsunuz. Geçiş yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Buy sell kısmından istediğiniz şekilde alıp satabilirsiniz. Yani normal merkeziyetsiz borsalarda nasıl işlem yapıyorsak satmak istediğimiz ya da almak istediğimiz miktarı hemen sağ taraftan seçip ondan sonra sell diyerek veya buy diyerek buy kısmına basıp sell kısmına basıp dilediğiniz şekilde işleminizi gerçekleştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Velvet'in fiyatına baktığımızda da şöyle ilk çıktığı zaman ne zaman çıkmış? Temmuz'un 10'unda çıkmış arkadaşlar. Temmuz'un 10'undan 5 ay geçmiş şu anda üstünden. 5 ayda şöyle baktığımızda anlık fiyatın %339 üzerinde olduğunu görüyoruz. En yüksek fiyatın şöyle şuradaki fitilleri dahil etmiyorum tabii ki. Mumun en üst kısmına baktığımızda da %500'lük bir yükseliş söz konusu. Yani ilk çıktığı günden itibaren yaklaşık 5 katlık bir büyüme kat etmiş. Zaten IDO'sunu, bunun satışını Binance yaptığı için, Binance destekli olduğu için, Binance tarafından yatırım yapıldığı için Binance destekli projelerinde tabii ki ilk çıkış aşamasında böyle bir yükseliş aşaması son derece doğal. Şu anda 5 ay sonrasında baktığımızda, yani 5 aylık bir projeye göre gerçekten güzel yol kat etmişler ve an itibariyle çıkmış olduğu fiyatın halen %350 üzerinde. Çok aşırı yüksek bir piyasa değerine sahip değil. Piyasa değeri halen 27 milyon dolarlık bir market cap'i var. Market cap'i halen düşük olduğu için Yükseliş potansiyeli de tabii ki burada bulunuyor. Yatırımlar devam ettiği sürece, platform geliştiği sürece, hacim arttığı sürece fiyatında yukarı yönlü gitme ihtimali söz konusu olacaktır. Burada AI Analysis kısmı var. AI Analysis kısmına bastığınızda mesela şu anda bulunmuş olduğumuz Velvet token'ın hemen cüzdan adresini buraya yapıştırdı ve Velvet token'ı bizim için analiz ediyor ve hemen zaten sonucu yapay zeka destekli olduğu için tak diye karşımıza çıkardı arkadaşlar. Şöyle ortaya alalım şunu. Buradan da kontrol ettiğimizde işte Velvet Token'ın ne olduğunu, güncel trendini bize gösteriyor. Teknik indikatörlerin ne söylediğini, işte RSI değerleri, MACD değerleri şu şekilde hepsini tek tek karşımıza çıkartıyor. Destek ve direnç seviyelerini bize söylüyor. Şu seviye destek olarak çalışabilir, bu seviye direnç olarak çalışabilir ve en sonunda da bir özet kısmı oluşturuyor. Özet olarak işte dikkat edilmesi gereken seviyeler bunlar. RSI bunu söylüyor, MACD bunu söylüyor. Velvet ile ilgili şunlara şunlara dikkat edebilirsiniz diye. Ayrıca burada da Velvet için teknik analiz raporu istiyorsanız diyor, şu şekilde bir mesaj atarsanız bana size teknik analiz raporunu da sunabilirim. Alım satım yapmak istiyorsanız da diyor, bana işte komutu verdiğinizde swap 500 USDC'yi Velvet ile takasla benim için BNB Chain üzerinde dediğinizde de ben o şekilde işlemi de sizin için gerçekleştirebilirim diyor. Bu şekilde bir yapay zeka asistanının olması tabii ki güzel. Burada Velvet şu anda ne olduğunu bildiğimiz proje ama daha düşük projeler de var. Daha düşük market cap'li yeni çıkan projeler var. Bunları da tabii ki almak isterseniz burada yine Velvet'in yapay zekası üzerinden tekrardan analiz ettirebilirsiniz, baktırabilirsiniz. Çok sayıda proje var. Çok sayıda proje sürekli olarak buraya dahil oluyor ve zaten amaç da burada yeni çıkan projelerin, mesela new pairs, yeni oluşturulan pair'leri trade edebilmeniz için bunların tabii ki likiditesi bazılarının çok düşük, bazılarının piyasa değeri çok düşük. Bunlara dikkat etmek gerekiyor. Bunun bilincinde olmak gerekiyor tabii ki. Zaten bu tarz on-chain platformlara, merkeziyetsiz borsalara alışıksanız da kolaylıkla trade edebilirsiniz. Trenches bölümü var. Trenches bölümüne geldiğinizde burada asıl yeni çıkan projeleri zaten burada net bir şekilde görebiliyorsunuz. İşte en sol tarafta yeni oluşturulanlar, gelişmek üzere olanlar ve gelişmiş olanlar şeklinde biraz daha burada kategoriye ayırmışlar. Market cap'leri zaten şu anki piyasa değerleri, son yükseliş değerleri vesaire hepsi burada net bir şekilde görünüyor arkadaşlar. Tüm projeleri inceleyebilirsiniz. Özellikle yeni bir trend çıktığında, atıyorum işte kedi köpek trendi çıkıyor. Bu trend ördeğe dönüşüyor. Ördek coinleri çıktığı anda bunlar 300-500 katlık büyük yükselişler yaşayabiliyor. Atıyorum 10 dolarlık, 20 dolarlık veya 100 dolarlık aldığınız token 1000 dolara kadar ulaşabiliyor. Böyle yatırımlar da tabii ki yapılabiliyor ama bu biraz da tabii ki tehlikeli. Yani çok kaybetmeyeceğiniz bir paranın olması gerekiyor. Kaybetmeyeceğiniz bir parayla, yani kaybetseniz bile umurunuzda olmayacak bir parayla çok çok düşük miktarlarla elbette bu tarz projelerde denenebilir. Onun dışında zaten market cap'i atıyorum. Bu en üst soldaki projenin zaten 6000 dolarlık bir market cap'i var. Çok büyük bir likidite yok arkasında. Yani Siz çok büyük bir alım yaptığınızda bunun karşılığını satamazsanız bile tekrar nakite bile dönüştüremezsiniz. Bunlara tabii ki dikkat etmek gerekiyor. Özellikle düşük market cap'li projelerde. Yield kısmına bastığınızda yield kısmında da tabii ki yine yıllık getiri elde edebileceğiniz likidite havuzları mevcut. Bunlar PancakeSwap üzerinde çalışan likidite havuzları. Geçmişte zaten PancakeSwap ile işlem yaptıysanız buna da aşinasınızdır. En üstteki mesela USDT ARK havuzuna baktığımızda 118 milyon dolarlık total value locked, yani burada bu havuzda kilitli varlık bulunuyor ve yıllık %9.5'lik bir getirisi söz konusu. Son 24 saatte de 12 milyon dolarlık bu havuza bir akış sağlanmış arkadaşlar. Bu tarz havuzlara da yine yatırım yapmak isterseniz sağdaki menüden işte şu kadarlık atıyorum 1 BNB'lik alım yapmak istiyorum diyorsunuz. Miktarı giriyorsunuz veya şu kadarlık alım yapmak istiyorum diye. Atıyorum 1 BNB'lik alım yapmak istediğinizde bunu seçiyorsunuz ve o otomatik olarak USDT ARK'a dönüştürerek bu havuza yatırım yapmanızı sağlıyor. Tabii ki burada yatırım yapmış olduğunuz token'ın değeri de tabii ki çok önemli. Mesela Cake VBNB havuzuna yatırım yaptınız. Burada hem BNB'nin yükseliş veya düşüşü hem de Cake'in yükseliş veya düşüşü sizin yatırımınızı etkiliyor. Buna da kesinlikle dikkat etmekte fayda var arkadaşlar. Zaten aşina değilseniz önce bu havuzların nasıl çalıştığını öğrenmeniz gerekiyor. Daha sonrasında işlem yapmayı düşünebilirsiniz. Portfolios kısmı var. Buraya da geldiğinizde burada model portföyler var. İşte Quantix Capital'in oluşturmuş olduğu bir portföy, Rich Fund'un oluşturmuş olduğu bir portföy veya diğer kişilerin, şahısların, kurumların, kapitallerin oluşturmuş olduğu burada model portföyler var. Mesela burada Quantix Capital'in oluşturmuş olduğu portföyde şu anda 4.6 milyon dolarlık bir varlık söz konusu ve son 5 ayda %2'lik bir düşüş yaşamış bu portföy. Onun altında Rich Fund'a baktığımızda Rich Fund'un oluşturmuş olduğu portföyde de 113 bin dolarlık bir varlık şu anda bulunuyor ve bir yıl önce oluşturulmuş, bir yıl önce oluşturulan bu portföyün de son bir yıllık getirisi %27 civarında olmuş. Bu tarz model portföyleri de buradan takip edip yatırım yapmak isterseniz değerlendirebilirsiniz veya sadece işlemlerini işte positions'lar, burada pozisyonları görünüyor, ne alıyorlar ne satıyorlar şeklinde uzaktan da takip edebilirsiniz. My Positions kısmına geldiğinizde sizin elinizde bulunan tokenlar görünüyor. Şu an bende sadece Velvet token var. Onun dışında başka bir token bu cüzdanda bulundurmuyorum. Bu da zaten yeni oluşturmuş olduğum, sadece bu videoda size göstermek için oluşturmuş olduğum bir cüzdan arkadaşlar. Yine My Portfolios kısmından yield yatırımlarınızı, tokenlarınızı, portfolyo yatırımlarınızı hepsini buradan takip edebiliyorsunuz veya hızlı bir şekilde sağdaki menüden alıp satmanız gerekiyorsa burada portföyünüzde varlıklarınızı görüp istediğiniz şekilde alıp satabiliyorsunuz. Ayarlarınızı yine aynı şekilde portföy düzenlemenizi yapabiliyorsunuz. Yeni bir proje olduğu için tabii ki burada büyük ödüller de dağıtıyor. 40 milyon adetlik bir Velvet havuzu var ve bu havuzdan ödüller kazanabiliyorsunuz. Bunun koşulu da tabii ki elmasları kazanmak. Elmas kazanıyorsunuz. Biriktirmiş olduğunuz elmasa göre de Velvet token havuzundan Velvet ödüllerini alıyorsunuz. Bu elmasları kazanmak son derece basit. Arkadaşınızı işte davet ederek kazanabiliyorsunuz. Velvet üzerinde bir işlem yaptığınızda kazanabiliyorsunuz. Velvet stake ettiğinizde veya az önce göstermiş olduğumuz model portföylere yatırım yaptığınızda kazanabiliyorsunuz. Onun dışında da Founder Club NFT'si tuttuğunuzda yine bu elmaslardan kazanmaya hak kazanıyorsunuz. Yani aslında basit işlemleri yerine getirerek bu noktada Velvet Token'da kazanabilirsiniz. Yeni projelerin bu tarz ödülleri dağıttıklarını çok çok kez gördük zaten. Proje gelişmek için, daha fazla yatırımcıyı çekmek için teşvik olarak bu tarz ödüller dağıtıyor. Bu tarz ödülleri de yine basit adımları yerine getirerek yapabilirsiniz arkadaşlar. Eğer böyle bir platforma ihtiyacınız varsa, böyle bir platformu deneyimlemek istiyorsanız açıklama kısmında ilgili linkler olacak. Linke tıklayarak tabii ki platformu deneyimleyebilirsiniz. Yatırım yapmak isterseniz basit bir şekilde yapabilirsiniz. Tüm detayları net şekilde anlattığımı düşünüyorum arkadaşlar. Velvet projesi incelememiz bu şekildeydi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
Preview.